Ben Oğuz Öner. İnsanların sanat ve estetik algısını genişletmeyi, onları meraklandırmayı ilginç buluyorum ve seviyorum. Sevgi Önü Kültür Merkezi'nin artistik direktörünü ve genel yönetimini yapıyorum. İşitsel peyzaj çalışmaları, ses ve mekan ilişkisi, mekanlarda ses algısı çalışmaları içinde yer alıyorum. Sevgi Önü Kültür Merkezi'nde güncel ulusal ve uluslararası birçok performans gerçekleştiriliyor. Kullanılan mekanlarda bir tek mekan değil, kampüsün aslında her yerini kullanıyoruz. Biz her mekanı farklı bir yere dönüştürmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla sanatı aslında kapalı ortamdan çıkarmak, statik duruşunu kırmak da istiyoruz ve bunu da sağlayabildiğimizi düşünüyorum. Doktora çalışma alanım psikocoğrafya, yani coğrafyanın psikolojisi, mekanın psikolojisi. Kadıköy Akustik Projesi genel anlamda psikocoğrafi bir proje. Ses yürüyüşü deneyimini içeriyor ve biz bu ses yürüyüşü deneyimini katılımcılara mümkün olduğunca yaşatmaya çalışıyoruz. Gözleri kapalı bir şekilde yaşatmaya çalışıyoruz. Bu ses yürüyüşlerini uygulayarak belli bir mekanın değişmekte olan ses haritasını çıkarıyoruz. Ve bunu şu aşamada TÜBİTAK ve İTÜ Mimarlık Fakültesi işbirliğiyle yapıyorum. Kadıköy Akustik Projesi'nin son aşamasında TÜBİTAK 4004 İstanbul Çocukların Doğaya ve Kente Uyumu adlı bir projenin alt projesi olarak devam ediyoruz. Bu projede çocuklarla bu ses yürüyüşü deneyimini ve ses atölyeleri deneyimini gerçekleştiriyoruz. Ve bunun üzerinden kenti algılama, kentle bağ kurma, katılımcı kent tasarımında seslerin ve kullanıcı algısının önemi gibi kavramları farklı oyunlar eşliğinde deneyimletiyoruz. Kenarda durup olan ve biteni seyretmek yerine belki olana şekil vermek, yön verebilmek, korkmadan kayıtsız kalmamayı bana çağrıştırıyor. Üstümüze vazife mottosu. Kültür sanatın da kişisel ve toplumsal gelişim için bir lüks değil, ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ve bu bilinçle bu alanda hizmet etmek de benim üstüme vazife.